Amerika'da da büyükelçilik yaptı.
Siz de Amerika'da uzun yıllar kaldığınız için sizin de mutlaka bu konuda bir görüşleriniz vardır.
Benim bilgim, benim bir tek tük var ama esas cevabını aradığım soru. Yani bugün Adalet Bakanı Senato kararı bizim açımızdan yok hükmündedir diyor.
Hı hı.
Ama benim bildiğim kadarıyla Kaliforniya'daki federal mahkemelerde Ermenilerin çok sayıda o dönemden kalma hayat sigorta poliçeleri dedelerinin ve tazminat davaları var federal mahkemelerde. Yine benim bildiğim bu mahkemeler dediler ki henüz kanıtlanmamış, Amerikan hükümeti bunu resmen soykırım olarak tanımadığı için bu tazminat davalarını sonuçlandırmadılar. Böyle bir kararı Trump imzalarsa veya imzalamak zorunda kalırsa, veto ederse, vetosundan sonra yine önüne gelirse, bu mahkemeler bu kararları verirse Türkiye açısından ne olur? Yani bu tazminatlar Türkiye'ye rücu edilir. Türkiye tabii bunu da tanımıyoruz diyebilir ama benim yine bilgim eninde sonunda Los Angeles havaalanında Türk Hava Yolları'nın uçağına haciz bile koyulabilir, tutulabilir. Yani Türkiye'nin bunu, bu yok hükmündedir, bunun değeri yoktur falan demesi bana yanlış geliyor. Sayın Loloğlu'nun da tecrübeli fikirlerine danışmak isterim bu konuyu.
Memnuniyetle bunu soracağız. Evet, önemli bu söylediğiniz. Alınan karar eğer ciddi olarak Trump tarafından engellenemezse ve de bir şekilde senatodan geçmiş haliyle geçti zaten, geçmiş haliyle yürürlüğe girerse bakalım ne gibi sonuçlar doğuracak, onu zaten soracağız.
İşte zaten.
Şimdi Cem Toker'le birlikteydik. Biraz önce yeni kurulan parti, Gelecek Partisi ile ilgili görüşlerini aldık onun. Onun bir sorusu var size. Özellikle sormamı rica etti. Çünkü o da uzun yıllar Amerika'da yaşamış bir kişi. Liberal Demokrat Parti'nin eski başkanından bahsediyorum. Kaliforniya'da açılan tazminat davaları var Ermenilerin dedi. Eğer bu yasalaşırsa hakikaten ki sizin söylediğinize göre herhangi bir yasa söz konusu değil, Türkiye'nin ciddi tazminatlar ödemesi söz konusu olabilir mi? Hatta Türk Hava Yolları uçağına el koyabilirler mi diye bir sorusu var Sayın Doğulu.
Fevkalade yerinde bir soru. Şimdi yani bu karar tasarıları kabul edilen iki tasarı her ne kadar yasa niteliğinde değilse de bunların yasaya dönüşmesi de işten bile değil. Yani bundan sonraki bir adım bunların Temsilciler Meclisi ve Senato'nun ortaklaşa üzerinde birleşecekleri bir yasa tasarısı haline de dönüştürülebilir.
Evet.
Bu ikinci bir adım gerektirir. Bu Başkan Trump'ın önüne gider ve onaylandığı takdirde benim öteden beri
Bunun için başka bir prosedür gerekiyor galiba, değil mi Sayın Loloğlu?
Beni kaygılandıran
Bunun için başka bir süreç mi gerekiyor? Bir yasalaşması için hem Temsilciler Meclisi hem de Senato'nun birlikte hareket ederek başka bir sürecin başlatması lazım.
bir yasa tasarısı haline dönüşmesi lazım bunun.
Anladım.
O noktada değiliz. O noktada ama dönüşebilir. Yani buna bir engel yok.
Evet.
Buna bir engel yok. Yani hatta diyebiliriz ki kabul edilen oy birliği, büyük çoğunluklarla oy birliğiyle kabul eden bu karar tasarıları, kararlar ya bir yasanın her iki kanattan da çıkması için gayet müsait bir zemin yaratıyor. Yani Ermeni lobisinin ve bu lobiyi destekleyen, bu görüşü destekleyen senatör ve Temsilciler Meclisi üyelerinin bundan sonra atabilecekleri bir adım bu.
Hı hı.
Yaptırımların konuşulduğu bir dönemde böyle bir adım da pekala gelebilir. Sayın Toker'in kaygısını ben uzun zamandır paylaşıyorum. Çünkü
Hı hı.
Amerikan mahkemeleri Ermenilerin açtıkları çeşitli davalar, bu sigorta olabilir, tazminat davaları olabilir, değişik davalar var. Bunlar pek ilerleme kaydedemiyor Amerikan mahkemelerinde. Çünkü Amerikan yargıçları şuna bakıyorlar. Bu konuda Amerika'nın ulusal çıkarlarını etkileyen bir yön var mı? Şimdi Senatonun kabul ettiği kararda baktığınız zaman bunu başka bir çerçeveye oturtuyorlar ama bir ulusal çıkar ifadesi var.
Hı hı.
Ulusal çıkar. Şimdi bu yasa haline geldiği takdirde, Trump da bunu onayladığı takdirde bu Amerikan mahkemeleri ve yargıçları bakımından ha diyecekler ki bu demek ki ulusal çıkarlarımızı etkileyen bir yönü var. Ben bu davaya biraz daha yakından bakacağım der ve şimdiye kadar genelde tıkalı olan Ermeni davalarının önü bu şekilde açılmış olabilir, açılabilir.